Günaydın. Dedim ki uyanalı oldu. Kahve içiyorum. <laughs> Madem bu YouTube işine girdin, böyle çekmen gerekiyor diye düşündüm. Bilmiyorum ne çıkacak. Bir gün önceyi çektim. O yine biraz dolu doluydu. Bugün evdeyim. Dedim bir çekeyim bakayım. Olursa paylaşırım. Siz zaten aslında bunları daha çok görmeyi seviyorsunuz. O yüzden videoyu <laughs> başlatıyorum. <laughs> Dedim şurada bir kızım var. Yamişko'yu da hatırladınız değil mi? Benim kızım. Benim kızım. O da büyümüş. Yamişko da büyümüş. 12 yaşına geldi benim kızişkom. Tamam kızım, çıkıyoruz. Bekle. Buraya gel. Yamişkom hadi. Gidiyoruz kızım. Hadi gel buraya gel. Gel. Bekle, aferin benim kızım. Buraya gel. Çabuk buraya gel. Hı. Çok tatlı bir kız. Çok uslu bir kız. Çok söz dinleyen bir kız. Bu da nasıl bu hale geliyor? Benim de aklım bunu almıyor. Gel. Oh, misler gibi kokmuş. Ben bir de montumu alayım. Sen geç, bekle. Şu ayakkabıları kaldıralım. Ay, bir şeye çarptım. Bu şekilde hadi gezdirelim Yamişko'muzu. Yamişko. <laughs> Hadi yürü. Gel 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 gel. Bekliyorsun, hayır. Bekle orada. Otur bekle. Bekle. Oo, bakalım patiler leş gibi olmuş. Pef. Ama o pis su içilmez. Yamişko, bazen sadece sen olmak istiyorum. <laughs> El bebek gül bebek olmak istiyorum. Bak bak, hiç oralı oluyor mu? Kime diyorum? Sana diyorum. Diyorum hayat güzel diyorum. Hı? Oh, hayır aşkım. Hayat senle güzel. Bir granola yapacağım. Şunu yeni aldım. Ben hep bu markanınkini kullanıyorum. Gerçekten en güzeli. Muzlusunu çok seviyorum ama onu bulamadım. Bunu ilk defa deneyeceğim. Bu elmalıydı galiba. Ve şundan kullanıyorum. Bunu tabağıma döküyorum. Normalde ben bir de tarçın ekliyorum ama bunda zaten bayağı yoğun bir tarçın tadı var. O yüzden direkt bu şekilde. Yani şov yapmaya gerek yok. Bunları karıştırıp direkt <laughs> yiyeceğim.
Şimdi bir PR paketi açıyordum. Size de buradan göstereyim. Şimdi Instagram üzerinden paylaşacaktım. Dedim ki Nurgüş artık YouTube'da var. Kendi web sitesinden, Pure Project markasının kendi web sitesinden alışveriş yaparsanız Nurgül 20 koduyla %20 indirim tanımlamışlar. Bakmak isterseniz şunları da artık çıkaralım, deneyimleyelim. Bakmak isterseniz bu kodu şöyle tutayım, kullanabilirsiniz. Yamişko. Bunları kurutmaya atıyoruz. Ne oldu? Dostlarım şimdi yemek yapacağım. Pazar günü mü, cumartesi günü bir yemek yaptık zaten. Bu buzdolabında sakladığım, kavanozlarda sakladığım yemeklerle ilgili aslında çok fazla soru alıyor. Bir gün ona özel ayrı bir video çekerim ama şimdi yemeği hazırlarken ufak ufak size de göstereceğim. Zaten o gün 2-3 çeşit yemek yapmıştım. Kıymam falan fazla geldi. O yüzden onunla da birkaç yemek yapacağım. Hemen hızlıca yaparken de size de gösteririm. Ben her zaman önce kıymaları pişiririm, sonra soğanı sarımsağı eklerim. Siz nasıl yapıyorsunuz? Birazcık yağ dökelim. Ne oldu Yamişko? Dibimdesin, kırıntı arıyorsun ama yok. Hiç kırıntımız yok. Etimiz var. Ama senlik bir şey yok.
Ay şunu bir sus. Oo, kafam şişmiş. Uf, yemek işi tamam. İkisi de pişiyor şu an. Mutfağı da toparladım. Aşırı mutluyum. Bayağıdır aklımdaydı çünkü dün yapacaktım. Dün yapamadım. Neyse pazartesine kalsın dedim. Pilavımız da var. Bezelyeyi muhtemelen daha fazla yaptım onu. Çoklayacağım. Kavanozlara koyacağım. Patates yemeğini de bilmiyorum. Onu çok fazla yapmadım. Normalde şöyle bir hikayesi var. Ben kıymalı patates yemeğini çok severim. Annem de yapardı yani. Babam da yapardı hatta. Evlendiğimden beri asla yaptırmıyordu Burak bana. Ben patates yemeği yemem ki normalde hiç yemem diyen bir adam değildir. Sadece boşu boşuna patatesi öyle yemek istemiyormuş. Ama patatesin her halini yiyor. Patates kızartmasını yiyor, patates püresi yiyor. Ne bileyim yani aklınıza gelebilecek her çeşidini yiyor patatesin. Ama kıymalı patatese gelince yok yemem diyor. Neyse bir gün canım o kadar çok çekti ki yani bu bir ay önce falan belki daha fazla. Ki ben yapacağım. Biraz da fazlaca bir bol kıymalı yapmışım sevsin diye ama yani inanılmaz lezzetli olmuştu.
Böyle yanına ben yoğurtla yemeği çok seviyorum. Ay bir sevdi, bir sevdi, bir sevdi. Sen misin seven? Hop canım tekrardan çekince patates yemeği yaptım yine. Hani çok bıktırmamaya çalışıyorum. Araya mesafeler koyuyorum. O yüzden bunu da çok şoklamıyorum. Sadece bir kavanoz şoklarım muhtemelen. Ve çok düdüklüde yapılacak yemekler değildi. Genelde ben düdüklü kullanıyorum. Etli yemeklerde. Kıymalı da çok ihtiyaç duymuyorum. Ya da işte böyle badalan veya ne bileyim kuru fasulye, nohut tarzı bir şey yapmayacaksam genelde böyle döküm tavada yapıyorum. Bence çok lezzetli oluyor. Çok seviyorum. Öyle. Bakalım, bekliyorum. Şimdi biraz ayaklarımı uzatayım. Yoruldum. <laughs> Oturtuyorum. 1, 2, geri, 1 ileri yapıyorum. Ve ters çeviriyorum. Bunu sadece kısa süreliğine ters çeviriyorum. Daha sonra buzdolabına kaldırırken çeviriyorum. Bu çok önemli. Sadece ilk başta böyle yapıyorum. Ve 3. Ah, yandım. 2, 3. Sıfır kapaklarla hazır. Bunu da biz yeriz artık. 3. Onu alacağım. Hafta içi bu yemeği yeriz. Şöyle güzel bir fazla fazla yapınca kolay oluyor bir kereden bunları hazırlayınca. Daha detaylı dediğim gibi merak ederseniz, çok merak ediyorsunuz aslında, ben Instagram'a da hazırlamıştım. Yine buraya daha detaylı bir video çekerim. Ama en azından benim günlük hayatımı çok kolaylaştırıyor birden daha fazla yemek yapmak. Bu videoyu da burada kapatmış olayım. Sizleri seviyorum. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.